Efendim, gündemdeki en sıcak maddelerden biri de Gürcistan'da düşen askeri kargo uçağı. Orada şehit olan yirmi asker yurda getiriliyor. Naaşlar uçağa alınmaya başlandı. C N N Türk Özel Haberler Müdürümüz Fulya Öztürk de kameraman arkadaşımız Halil Kahraman'la birlikte ilk andan itibaren orada bize günlerdir aktarıyor. Şimdi son bilgileri de alacağız. Fulya, detaylar nedir? Sen aktar bizlere. Uçağa alındılar mı? Alınıyorlar mı? Nedir durum?
Evet Büşra, şehitlerimizin naaşı Tiflis Havalimanı'na getirildi. Şu dakikalarda da uçağa alım başladı. Tiflis Havalimanı'ndan canlı görüntüler ekrana getireceğiz. Kameraman arkadaşım Halil Kahraman şimdi uçağı görüntüleyecek. Hava Kuvvetleri'ne ait A dört yüz M kargo uçağı burada bekliyor. Gürcistan'da şehit düşen yirmi askerimizi vatana getirecek uçak e, Tiflis Havalimanı'nda bekliyor. Dakikalar önce şehitlerimizin naaşları getirildi havalimanına ve şu an şehitlerimizin naaşı uçağa alınıyor, yerleştiriliyor. Önümüzdeki dakikalarda da uçağın kalkması bekleniyor. Nereye gidecek uçak? Ankara'ya gidecek, Mürted'e. Mürted Havalimanı'nda e, iniş yapacak uçağın. E, Gürcistan e, Ankara arası muhtemel iki saat, iki buçuk saat sürecektir e, uçak. E, ve e, Mürted Havalimanı'na indikten sonra adli tıp süreci başlayacak tabii ve yarın da Ankara'da tören düzenlenecek sabah saatlerinde şehitlerimiz için ve törenin ardından da şehitlerimizin naaşları memleketlerine uğurlanacak. Şu an Tiflis Havalimanı'ndan canlı görüntüler ekrana getiriyoruz. Bu uçak e, aslında e, Türkiye'den e, gelen e, Türk heyetini taşıyan uçak e, iki gündür aslında bu noktadaydı. E, kazanın ardından, uçağın düşmesinin ardından Türkiye'den gelen askeri yetkililer e, bu uçakla gelmişti ve burada e, birkaç gündür zaten bekliyordu A dört yüz M kargo uçağımız. E, bugün hem Türk heyeti hem de şehitlerimizin naaşları işte bu uçakla beraber Türkiye'ye doğru yola çıkacak. Şu an hazırlıklar yapılıyor. Ee, az önce şehitlerimizin naaşları hastaneden alındı. İşlemler biraz uzun sürdü ee, ve işlemlerin tamamlanmasıyla şehitlerimizin naaşları konvoy şeklinde yola çıkmıştı ve az önce de Tiflis Havalimanı'na getirildi naaşlar ve uçağa alım süreci de başlamış oldu. yirmi şehidimizin naaşı şu dakikalarda uçağa yerleştiriliyor ve önümüzdeki dakikalarda da uçağın kalkması, Ankara'ya doğru havalanması bekleniyor dediğimiz gibi.
Ee, çok acı anlara tanıklık ettik, ediyoruz Halil'le beraber. on bir Kasım'da meydana gelen e, uçağımızın C yüz otuz kargo askeri nakliye uçağımızın düşmesinin ardından içindeki e, askerlerimizin, e, yirmi askerimizin de şehit haberini aldıktan sonra bu bölgedeydik. Enkaz bölgesinde anlattık, aktardık size. Şu anda da e, şehitlerimizin götürülme anına tanıklık ediyoruz. Şehitlerimizin naaşları taşınıyor uçağa. E, büyük bir uçak bu. Hem heyet e, uçakta olacak hem de askerlerimizin, şehitlerimizin naaşları uçağa yerleştiriliyor şu dakika itibariyle. Bugün e, önemliydi ki sabah saatlerinde açıklama gelmişti. Son şehidimiz için yirmi e, e, askerimizin şehit düştüğü bu kazada on dokuz şehidimizin naaşına dün ulaşılmış, enkaz bölgesinden çıkartılmıştı. Bir şehidimiz için çalışma yapılıyordu ki sabah saatlerinde son şehidimizin naaşına ulaşıldı, çıkartıldı, Tiflis'e getirildi. Hastanede işlemler yapıldı ve bugün itibariyle artık arama tespit çalışmaları da sona erdi. Bundan sonraki süreçte enkaz kaldırma işlemi yapılacak, başlayacak ve enkaz da yine Türkiye'ye götürülecek, orada incelenecek. Şu ana kadar E, tabii bölgede çok büyük, detaylı, kapsamlı bir çalışma yapılmıştı. E, Gürcistan, Türkiye, Azerbaycan üç ülkenin ortak koordineli çalışmasıyla e, beraber e, bu süreç aslında tamamlandı. Arama çalışması kısmı. Bundan sonra da e, önümüzdeki günlerde de enkazın e, kaldırılacağını ve Türkiye'ye e, getirileceğinin de altını çizelim. Kara kutu da zaten teslim edilmişti Türkiye heyetine. Türkiye heyeti de dün Ankara'ya gönderdi kara kutuyu. Ankara'da çalışmalar başladı kara kutu e, üzerinde. E, dinleme e, çalışmaları tabii yapılacak. E, uçağın içinde o son anlarda neler yaşandı, neler konuşuldu, bunların tespiti sağlanacak kara kutunun açılmasıyla. Bu yönde çalışmalar devam ediyor. Enkaz üzerindeki çalışmalarla beraber kaza kırım raporu ortaya çıkacak, oluşturulacak ve bu uçağımızın, kargo uçağımızın neden düştüğüne dair de sonuç, somut verilerle ortaya koyulacak. Bu yönde çalışmalar devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı bugün aslında önemli bir toplantı gerçekleştirdi basın mensuplarına. Bütün merak edilen sorular cevaplandırıldı. Milli Savunma Bakanlığı yapmış olduğu açıklamalarda uçağın Azerbaycan Zafer Günü etkinliklerindeki sekiz Kasım'da e, Karabağ Zaferi'nin e, yıl dönümünde e, Türkiye'den de büyük bir katılım vardı. Askerlerimiz oradaydı ve zaten e, Azerbaycan-Türkiye arasında askeri anlamda e, işbirlikleri olduğu için ve zaman zaman zaten Türkiye'den askerlerimiz Azerbaycan'a gidiyor eğitim kapsamında. Dolayısıyla zaten iki ülke arasında askeri anlamda e, bu yönde uçuşlar normal zamanda da yapılıyor ama sekiz Kasım'daki Karabağ Zaferi'nin yıl dönümü maksadıyla Türkiye'den askerlerimiz Azerbaycan'a gitmişti. Milli Savunma Bakanlığı da uçak Azerbaycan Zafer Günü etkinliklerinden dönen altı F on altı uçağı için gönderilen bakım ikmal malzemeleri ve yirmi personeli taşıyordu açıklamasını yaptı. C yüz otuz uçaklarının uçuşları tedbiren durduruldu. Her uçak detaylı incelendikten sonra uçuşuna devam edecek e, dedi Milli Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada. E, uçağın kara kutusunun Türkiye'ye getirildiği ve incelemelerin başladığını açıkladı. E, uçağın düşme sebebinin kaza kırım ekibinin çalışmalarıyla ortaya çıkacağını belirtti. Ve tabii uçağın bakımı yapıldı mı yapılmadı mı bu yönde de bir takım tabii yorumlar e, yapılıyordu. E, buna ilişkin de Milli Savunma Bakanlığı şöyle bir açıklama yaptı uçağın bakımına ilişkin. on bir Eylül on iki Ekim arasında Erciyes aviyonik modernizasyonu uygulandı. E, gövde, motor ve pervane bakımları yapıldı denildi. Yani bakımlarının yapıldığı vurgusu da belirtiliyor ama peki niye düştü bu uçak? Dışarıdan bir müdahale mi, sabotaj mı, teknik bir sıkıntı mı? Neydi sorun, neden düştü? Korozyonun üzerinde duruyor bazı uzmanlar. Tabii e, bütün bu sebep ne, neden düştüğüne dair e, net açıklamalar yapılan incelemelerin ardından, ardından ortaya çıkacak. Tiflis Havalimanı'ndan aktardık, görüntüleri ekrana getirdik. yirmi aziz şehidimizin naaşı e, uçağa yerleştiriliyor ve önümüzdeki dakikalarda da uçak hareket edecek, Ankara'ya doğru havalanacak. Yarın da şehitlerimiz için tören düzenlenecek Ankara'da. Büşra.